Bir patronun bir çalışanın fikirlerini kendi çıkarı için çaldığını ya da birinin müşterilerimizi aldığını gördüğümüzde öfkeleniriz. Günümüz dünyasında her gün açgözlülükle karşı karşıya kalırız. Birinci Krallar yirmi birdeki Kral Ahab'ın hikayesi, bu arzunun hayatları nasıl mahvedebileceğini gösteriyor. Her şeye sahip olan Kral Ahab, komşusu Nabot'un küçük bağını gözüne kestirdi. Bu bağ sadece bir arazi değildi. Tanrı'nın verdiği bir miras, aile kimliğinin sembolüydü. İbranice'de göz dikmek, yasak olana karşı güçlü bir çekim anlamına gelir. On emir açıkça der ki, komşunun malına göz dikmeyeceksin. Ahab, bağ satın almayı önerdi, ancak Nabot kararlılıkla reddetti. Bu ailemin mirası, satamam. Buna karşılık Ahab, bir çocuk gibi yemek yemeyi reddetti ve yatağına uzanıp öfkelendi. Kral benim ama bu küçük araziyi bile alamıyorum. Bu, her şeye sahip olsak da asla tatmin olmayan bize ne kadar benziyor, değil mi? Bu kontrolsüz açgözlülük, Ahab'ı daha büyük bir günaha sürükledi. Nabot'u öldürüp bağı ele geçirdi. Açgözlülük kalbimizi ele geçirdiğinde, başkalarına zarar vermeye ve Tanrı'nın iradesine karşı gelmeye yöneltir. Peki, bu bitmek bilmeyen açgözlülük döngüsünden nasıl kurtuluruz? Tanrı, cevap olarak İsa Mesih'i gönderdi. Ahab'ın başkasına ait olanı aldığı yerden, İsa her şeyini bizim için verdi. Cennetin görkemini terk etti, dünyaya geldi ve günahlarımız için çöldeki haçta öldü, bize sonsuz yaşam ve gerçek tatmin hediye etti. İsa, artık açgözlülüğün kölesi olmamıza gerek olmadığını söylüyor. Bize en büyük hediyeyi verdi, sonsuz yaşamı. Gerçek bağımız onda. İsa'yı kalbimize kabul ettiğimizde, artık başkalarına imrenmeye veya kaygılanmaya gerek kalmaz. Daha fazlasını kovalamak yerine, zaten bize verilenlere şükrederek sevinç ve huzur bulabiliriz. Bugün, açgözlülüğün yükünü bir kenara bırakın ve İsa'ya gelin. Onda gerçek huzur ve tatmini bulmanız ve yeni bir hayata başlamanız için dua ediyorum.